Merhabalar, yüz yirmi ikinci dersimizin konusu causatives yani ettirgen yapılar olacak. Ancak daha önce causative'in bir formatını görmüştük. Şimdi bir diğer formatını göreceğiz. Arasındaki farka bakalım. Ona arabamı yıkattırdım, anneme pasta yaptırttım gibi ifadeleri causative'in ikinci kısmında görmüş olacağız. Şimdi diğer, diğeriyle hiç karşılaştırmadan ilerleyeceğim. Sonra bu farka değineceğiz. Bakalım yine öznemiz başta. Have, make ve get kullanıyoruz. Sonra bu işi yaptırdığımız kişiyi getiriyoruz. Devamında do, do ve get kullandıysak to do kullanıyoruz. Ve yaptırdığımız şeyi de en sona getiriyoruz. Bakın örnek verelim. I <clears throat> had. Kime yaptıralım işi? My brother. Kardeşime yaptırdım. Ne yaptırayım? Yıkattırayım. Wash. Neyi yıkattıralım? Arabamızı yıkattıralım. I had my brother wash my car. Make de olabilirdi. I made my brother wash my car. Arabamı yıkattırdım. I got my brother to wash demen gerekiyordu. Yani kardeşime arabamı yıkattırdım gibi. Şimdi bakalım örneklerimize. I had my son wash my car. Oğluma arabamı yıkattırdım. I will have my son clean his room. Oğluma odasını temizlettireceğim. He had his sister make a cake. Kız kardeşine kek yaptırttı. They are having me paint their wall. Onlar bana duvarlarını boyattırıyorlar gibi. We had the repairman fix our car. Tamirciye arabamızı tamir ettirttik. I got my father to help me. Babama bana yardım ettirttim gibi. Evet, babamı bana yardım ettirdim gibi. Evet, düşük bir cümle. More examples. Daha fazla örneğimiz var. Bakalım. I will have, I, pardon, I have him clean my room. Ona odamı temizlettiririm. Bu genel olarak yapılan bir şey. I have him clean my room every Sunday. Her pazar odamı temizlettiririm gibi. I am having him do my homework. Ona ödevimi yaptırıyorum şu anda gibi. I had him check my emails. Ona e-maillerimi kontrol ettirdim. I was having him paint the wall. Duvarı boyattırıyordum ona gibi. I will have him decorate the room. Ona odayı dekore ettireceğim. I have had him sweep the leaves. Ona yaprakları süpürttürdüm.
I had had him dust the furniture. Ona mobilyaların tozunu aldırtmıştım gibi. Biraz karmaşık görünebilir ancak kalıbı oturtursanız, yani bu deseni oturtursanız herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Daha fazla örneğimiz var. Bu örneklerde de get'le yapılan örnekler, to'lara dikkat. I get him to clean my room. Ona odamı temizlettiririm. I'm getting him to do my homework. Ona ödevimi yaptırtıyorum. I got him to check my emails. Ona e-maillerimi kontrol ettirdim. I was getting, burada him olacak, yeri kaymış pardon. I was getting him to paint the wall. Ona duvarı boyattırıyordum. I will get him to decorate the room. Ona odayı dekore ettirteceğim. I have got him to sweep the leaves. Ona yaprakları süpürtüreceğim. I got him to do to dust the furniture. I had got him to dust the furniture. Ona mobilyaların tozunu aldırtmıştım gibi. Devam ediyoruz. Cook, clean, dust, translate ve sweep diye ifadelerimiz var. Cook pişirmek, clean temizlemek, dust toz almak, translate çevirmek, sweep de süpürmek demek. Have ifadesini kullanarak burada cümleler yapalım. Şimdi e, isterseniz videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi tomorrow ifadesine bakalım. Tomorrow ne demek? Yarın. O zaman yarın olduğu için will have kullanayım ben. Aşağı ineyim. Yesterday. Yesterday olduğu için had kullanayım. Now dediği için I am having kullanayım. I am having. Sonra every Sunday dediği için geneldir. Have kullanayım. Yesterday dediği için de burada da had kullanayım. Şimdi gelelim fiillerimize. Fiillerin nasıl olacak? Verb one ama get ise ne yapacağız? Get olsaydı pardon, to ile yapacaktık. Oraya dikkat. I will have my brother blah chicken tomorrow. E ne olacak? Cook chicken. Yarın kardeşime tavuk, anneme pardon. I will have my mother cook chicken tomorrow. Yarın anneme tavuk pişirteceğim gibi. I had my brother ne olacak? Cleaned. Clean my room ya da clean the room. Odayı temizlettirdim dün. I am having the translator. I am having the translator translate my book. Ee, çevirmene kitabımı şu anda çevirttiriyorum. I have my sister sweep the leaves. Yaprakları her pazar süpürtürürüm. My brother had me dust the furniture. Ne diyor? Kardeşim bana e, mobilyaları tozunu aldırttı gibi. Evet, şimdi gelelim karşılaştırma kısmına. Yani causative'in bir önceki videosuyla, videosunda anlattığımız konuyla şimdiki arasındaki fark ne? Şu cümleye bakalım.
I have the repair, repairman fix the car. Tamirciye arabamı tamir ettiririm. Bu cümle gramatik olarak doğru olsa da mantıksal olarak ya da işte organik bir cümle değil. Çünkü zaten tamirciye arabanı tamir ettirirsin, berbere saçını kestirtirsin gibi. Ne deriz o zaman? Arabamı tamir ettirttim, saçımı kestirttim gibi. O zaman I have the car fixed diyoruz. Aradaki farka dikkat. Have kullandığında, yani bu tarz somebody ile kullandığında verb one kullanıyorsun. Burada ise verb three kullanıyorsun. Aman dikkat. I had the repairman fix the car. Tamir et, e, tamirciye arabamı tamir ettirdim. I had the car fixed. Arabamı tamir ettirdim. I am having the barber cut my e, hair. Berbere saçımı şu anda kestirtiyorum. I am having my hair cut. Saçımı kestirtiyorum. Çok daha kolayı sanırım sağ taraftaki oluyor. Bakalım. I will have my brother clean the room. Kardeşime e, odasını temizlettireceğim. I will have the room cleaned. Odamı temizlettireceğim gibi. Evet, geldik son kısma, yani translation kısmına. Kardeşime arabamı yıkattıracağım. Kardeşime arabamı yıkattıracağım. I will have my brother wash my car. Kardeşime arabamı yıkattıracağım. Kardeşime arabamı yıkattırdım. I had my brother wash the car. Anneme kek yaptırtacağım. I will have my mother make a cake. Kardeşime, pardon, anneme kek yaptırtacağım. Ödevimi kız kardeşime yaptıracağım. I will have my sister do my homework. Kız kardeşime ödevimi yaptıracağım. Sona geliyoruz. Ödevimi kız kardeşime yaptırttım. I had my sister do my homework şeklinde kız kardeşime ödevimi yaptırdım gibi. Evet, karmaşık görünebilir ancak yapısına dikkat ederseniz herhangi bir sıkıntı olmayacak. Somebody'den sonra ne yapıyoruz? Do, do, get set to do yapısını kullanıyoruz. Evet, causative ettirgen yapı aşağı yukarı bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.